Bugünkü konumuz Atina'da yemek turu.
Mayday, Mayday, is there anybody who can help me, help me? I don't think my heart is working lately, lately. I can hear it calling for you.
Evet, Atina'dayız. Bugün yanımda Meltem yok. Meltem de tatilde, o da Yunanistan'da, Sakız Adası'nda. Ne alaka diyeceksiniz, Bodrum'u anlatan bir kanal Atina'dan yayın yapıyor. Şöyle anlatayım. Bir sürü müşterim ve çok fazla sayıda arkadaşım burada yatırım yapmak istiyorlar. Ben de biliyorsunuz emlakçıyım ve burayı araştırmaya geldim. Çok sayıda ev gezdim, çok sayıda güzel proje çektim. Onları da sizinle ilerideki zamanlarda paylaşmak isterim. Ama gelelim konumuza. Müthiş bir tur buldum burada. Ben biliyorsunuz çok fazla araştırma yapıyorum bir yere gitmeden önce nereleri gezebiliriz, ne yapabiliriz diye. Airbnb'den bu Experiences bölümünden müthiş bir tur buldum. Birkaç tane de YouTube videosu çekilmiş hakkında. Julia diye bir kadın harika biliyor Atina'yı ve buradaki yerel lezzetleri. Bizi 4 saat boyunca gezdirecek. Müthiş şeyler yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Eşim de burada. Hadi başlayalım bakalım neler göreceğiz.
Ooh, day after day, I want you, baby. Night after night, I need your love. When everything's wrong, you come and make it right, yeah. And I feel so high, so high in love. When it's cold,
Çok şeker bir grupla birlikteyiz. Julia bizi karşıladı burada. Şimdi bakalım ilk yerimizde ne tadacağız. Çok enteresan şeyler var. Çok şeker bir grup. Bir Amerikalı çift, bir Kanadalı çift ve biz varız.
when everything's wrong, you come and make it right, yeah. And I feel so high, so high in love. When it's cold, when it's dark,
Evet, ilk yerimize geldik. Burası Creme Royale diye bir yer. Bougatsa diye bir şey tanıttı bize. Bizdeki küt böreğine benziyor. Tatlı. İçinde bir kremamsı bir şey var ama müthiş hafif bir tadı var. Bunu genelde Yunanlar sabah kahvaltısında yiyorlarmış. Çok kalorili bir şeymiş. O yüzden her gün yememeyi önerdiler. Ama biraz önce tadına baktım. Gerçekten çok hafif. Ben böyle tatlıları çok seven bir insan değilim. Buna bayıldım. İnanılmaz hafif. Seçil de yanımda, o da bayıldı. Buraya gelip tadabilirsiniz.
day after day, I wanna give my love to you. Oh, night after Night, don't let me go.
Şu anda peynirli böreği nasıl yaptığını görüyoruz. Bayağı bir işçilik var. Ve burada güzel bir fikir var aslına bakarsanız. Bizde de Türkiye'de bunu böyle vitrinde yaptırtmak lazım. Önemli bir pazarlama unsuru.
When I feel like I'm done, just one look at your face and your smile takes me home. You are my sunshine.
Whole oregano, especially to roast lamb. A really nice recipe. My grandmother taught me how to do it.
Pisiri'deyiz. Pisiri bölgesindeyiz. <clears throat> Burası böyle bizim kapalı çarşı gibi. Çok fazla el işiyle uğraşan insan var. Burada da bizi çok önemli bir baharatçıya getirdi. Buralar tamamıyla insana Türkiye gibi hissettiriyor. Neredeyse hiçbir farkımız yok. Bahsettiği baharatlar da aynı bizim ülkemizde kullandığımız baharatlar. Kimyon olsun, adaçayı olsun. Çok enteresan. Devam ediyoruz. Aynı Türkiye'deki gibi burada da bir sürü bir sürü baharat var. Ama Yunan mutfağı için en önemli olan konunun kekik olduğundan bahsetti Julia. Kekiğin çok çeşitli cinsleri var. Burada da bize bir iki tane kekik koklattı. Ben kekik olduğunu anlayamadım. O kadar ağır kokuları var ki. Bunu özellikle kuzu pişirirken çok kullandıklarını anlatıyorlar. Çok tradisyonel bir şey onlar için. Kuzuyu mutlaka o hazır dağ kekikleriyle yapıyorlar. Bize de çok güzel bir çay ikram ettiler. İçinde bir sürü değişik baharat var. Sağlığa iyi geliyormuş. Julia bizi harika bir şarküteriye getirdi. Burası Ermeni sahibi olan bir şarküteri. Muhteşem güzel sucuklar var. Anormal güzel pastırma yedirttiler bize. Ve çok güzel de sarma yapmışlar. Yani insanın kendini Türkiye'de hissetmemesine imkanı, ihtimal yok. Lezzet ve kalite oranı inanılmaz yüksek. Gerçekten her şeyin en iyisini bulabileceğimiz bir yerdeyiz. Hani Yunanistan'ı sadece caciki ve döner özentisi şey gibi düşünmeyin lütfen. Bayağı ciddi bir kültür var. Aynı bizde olduğu gibi aslında kültürlerin iç içe geçmesinin bir etkisi var.
Burası çok güzel. Biraz gezeceğiz. Oradan başka bir yere geçeceğiz. Ha, unutmadan bir önceki yerde bize incir denettiler. Kuru incir denettiler. Ben dedim ki yani çok sıradan bir şey. Niye kuru incir veriyorlar? Ama yanımızda gezen bir Seattle'lı çift var. Bir de Vancouver'lı, Kanadalı bir çift var. Onlar hayatında ilk defa incir yemişler mesela. Bu çok şaşırttı beni. İncir bize has bir şey. Bu topraklara has bir şey. Bayıldılar. Pastırmayı pek sevemediler. Çok güçlü bir lezzet dediler. Biz bayıldık Seçil'le. Hadi devam edelim.
Yeah. I'm gonna pack my bags up, walk out the door. I won't be back, you'll see me no more, no, no. You better leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. For me, there ain't no other. But you just
Şimdi bir bal dükkanındayız. Ben bir sürü kere adalara gittiğim zaman bal aldım. Özellikle Kos'ta çok güzel ballar var. Samos'ta da müthiş ballar vardı. Bir videoda size bahsettim. Burası da gayet güzel, bol bol çeşit var. Özellikle kekik balını denedik. Kekik balını çok beğendim. Ben çok bal yiyen, çok seven biriyim. Ama çok pahalı balların haricinde buradaki kaliteyi yakalamak zor. Niye onu bilmiyorum. Karadeniz'den gelen çok pahalı ballar var. Onlar tabii seviye olarak bunların çok çok üstünde. Onları çok severim. Ama maalesef uygun fiyatlı bal alacağınız zaman buradaki uygun fiyatlıyla kıyasladığınız zaman çok ciddi bir kalite farkı var. Özellikle kekik balı benim çok sevdiğim bir bal şekli. Burada gerçekten çok kaliteli, çok iyi. Burayı da yazacağım yorumlarda, her yerden bahsedeceğim.
better leave me alone. I miss you, but I'm sick and tired of loving you. I don't know why, just
En sevdiğim bölüme geldim. Şu anda zeytin yiyeceğiz.
please leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone.
Kalamata, the olive that we have it always for the Greek salad, always a big jar.
There is something about you.
Do you know I have a superstition?
Yeah?
My mother told me that you cannot eat single olives.
Yeah.
You have to eat in doubles.
Oh, oh, yeah.
Because if you eat single, you're gonna be single all your life.
<laughs> Oh, I'm going to use that one for my guests.
<laughs>
Cared for me at all.
Zeytinciye geldik. Ben de gruba kendimle ilgili bir hikaye anlattım. Annemden aldığım böyle bir inanışım var. İlla ben zeytinleri çift olarak yiyeceğim. Tabağımda sayarım. Tek kalmaması lazım. Annem şey demiş, tek yersen yalnız kalırsın demiş. <laughs> Böyle saçma bir inanç hala devam ediyor. Seçil çok gülüyor bana şu anda kameranın arkasında. Onları da çok enterese etti. Şu anda çok güzel zeytinler deniyoruz. Ama Türkiye'deki kadar lezzetli değiller şimdiye kadar.
Oh, You better leave me alone.
Burada aynı zamanda turşu da var. Turşuyu sordum, dedim ki tatlı turşu mu? Çünkü ben Amerika'da ve o Almanya'da, Avusturya'da falan yapılan o tatlı turşulardan hiç hoşlanmıyorum. Onun lezzeti bana çok itici geliyor. O yüzden yemeden sordum, dedim ki bu turşuda dedim tatlı bir tat var mı yoksa ekşi bir tat mı? Yok dediler, aynı sirkeyle yapıyoruz. Sizin gibi yapıyoruz, aynı şeyi yapıyoruz. Siz dedi ne diyorsunuz? Biz dedim turşu diyoruz. Biz de turşi diyoruz dedi aynı şekilde.
I'm gonna miss you, but I'll be gone. I sure will miss you when I am gone. I'm gonna miss you. Yeah, I fell for you, sad but true.
Balık pazarına ve et pazarına giriyoruz. Burası benim bu turu ayarlamam için en önemli motivasyonu verdi. Acayip beğenmiştim videolarda izleyince. Şimdi size de göstereceğim. 1852'de yapılmış burası. Çok şeker bir yer bence. Çok otantik bir yer. Bizim kapalı çarşıyı andırıyor ama sadece balık ve et üzerine. Çok çok keyifli gözüküyor. Hadi girelim görelim. Kapıda da bir sürü kuru yemişçi var.
Miss you, but I'm sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do. Ooh, but please leave me alone.
Ah, şimdi rakı olacaktı ah.
But I'll be gone.
Bu baby kalamar. Bunun lezzeti inanılmazdır yani. Normalinden çok daha lezzetli. Bu da mürekkep balığı. Benim çok sevdiğim bir restoran var Bodrum'da. Bir videomuzda yayınlamıştım. Keçi. Keçi bunu harika yapıyor. Bunu orada yemeniz lazım. Şimdi balık tarafı bitti. Et tarafına doğru geçiyoruz. Bakalım güzel bir şeyler göreceğiz.
No more, no, no. You better leave me
Have that one. How do you call it?
İşkembe.
What is it? Cowboy oyster, Rocky Mountain oyster, the testicle. Some people, they remove the skin, they put it on the grill or they fry it and they have it with a lot of lemon juice. But even that you fry it or grill it, and even you add the lemon, it's still smelly. It smells like bones.
about you. Thought I was nothing without you. You made me beg and you made me crawl. You play me and you made me fall for you. It's
Etin her çeşidi burada var. Özellikle inek daha çok oluyor. Çok fazla domuz olur zannettim ama domuz bu aralar çok favorisi değil Yunanlıların diye bir cevap aldım. Enteresan tavuk var. Etin her türlü çeşidi var. Hindi var. Şimdi burada çok hoş bir restorana geldik. Tam klasik bir restoran.
no more, no, no.
You better leave me alone.
Şu anda et pasajının içerisindeyiz. Et marketinin içerisindeyiz. Buradaki restorandan bahsettiler. Şimdi oturmuyoruz burada. Burası biraz daha dediler kışlık bir yer. 1965'ten beri olan bir yer burası. İnanılmaz iyi çorbaları varmış. İnanılmaz iyi ev yemekçileri varmış. Tradisyonel, geleneksel bir Yunan yemeği yemek istiyorsanız hiçbir yer aramayın. Sadece buraya gelin dedi Julia. Julia bu işi çok iyi biliyor. Çünkü kızı Yunanistan'ın en iyi şeflerinden biriymiş. O da burayı çok övüyormuş. Bugünlük buraya oturamıyoruz. Benim aklımda kaldı ama daha sonra bir kere gelmek isterim. Belki bir dahaki gelişimize. Hadi devam edelim.
But you cheated and deceived me. You never cared for me at all. You had me at your beck and call. It's true, I'm
Şimdi My Lesvos diye bir dükkana geldik. Burası Lesvos Adası, yani Midilli Adası'nın bütün ürünlerini satıyor. Sadece o adadan çıkan ürünler var. Burada ballar çok meşhurmuş. Ballarıyla ünlüler. Zeytinyağı çok meşhurmuş. Bize harika bir zeytinyağı tadımı yaptıracak. Virgin oil, yani sızma zeytinyağı ama organik sızma ve ekstra sızma yağı olacak. 0.6 asiditesi varmış. Gerçekten çok merak ediyoruz. Çok güzel gözüküyor. Bir onu tadalım. Ondan sonra da yoğurt deneyeceğiz. Sonra da yola çıkacağız. Feta yemeye gideceğiz. Feta ile birlikte yemek saati artık yavaş yavaş. Buraya da biraz bakalım. Bayağı güzel ürünler var. Oradan devam edelim.
Gonna miss you, but I'll be gone. I sure will miss you.
That's 6 times.
Six times.
Tap it.
Tap.
So what we want to do to transfer our body temperature to the olive oil. So tap it, make it like that, bring it close to your nose. It's fruity. Your tongue, for a second, it should be bitter. Extra virgin olive oil.
Bir de yoğurt getirdiler. Yoğurt da aynı şekilde Lesvos Adası'ndan, yani Midilli Adası'ndan gelme bir yoğurt. Güveçte ta Lesvos Adası'ndan buraya Atina'ya kadar gelmiş, yani Midilli Adası'ndan. Gerçekten çok özel bir yoğurt olduğunu iddia ediyorlar. Üzerine de bal koydular. Buradaki standart yoğurt yeme yöntemi bu. İçindeki bakterilerin bile sadece Lesvos Adası'nda olduğunu söylüyor. Çok özel bir yoğurt olduğundan bahsediyor. Oranın sütünün çok çok değerli olduğundan bahsetti. Bir tadına bakalım. Çok güzel. Yoğurt bizim eski köy yoğurdumuz gibi ekşi ve özel bir tadı var. Ben balla yoğurt yemeyi o kadar çok sevmiyorum ama yine de harika olmuş.
Bir de burası uzosuyla meşhur. Benim rakı düşkünlüğümü bilirsiniz. Rakıyı çok severim. Özellikle Lesbos'a da 1-2 kere gittim. Hatta 3-4 kere gittim. Orada Polimare diye bir yer var. Orası bizim en Türklerin beğendiği Barbayanni uzosunu üreten yer. Onun da nedenini burada anlattılar. Çünkü anason, en iyi anason Midilli'de çıkıyormuş. O yüzden orada yapılıyormuş uzolar. Polimare'ye gitmenize gerek yok. Çok güzel bir yer değil ama adaya giderseniz Midilli'ye Molivos diye bir yer var. Orası çok keyifli. Orayı tavsiye ederim.
Won't be back, you'll see me no more, no, no. You better leave me alone.
Şimdi tam Pisiri bölgesinin meydanındayız. Bizi çok güzel bir yere getirdi. Karnımız çok aç diye böyle bir yerde oturtturdu. Şimdi burada Yunanların evlerinde gelen misafirlerine böyle alelacele hazırladıkları bir lezzeti yiyeceğiz. Şöyle bir şeymiş. Köfte, zeytinyağının içerisinde bekletilmiş domates ve çok güzel ekmek. Onu yiyeceğiz çünkü bütün Yunanlar eve gelen misafirlerine alelacele bile olsa bunu yaparlarmış. Burada da çok lezzetliymiş. Bir de şöyle bir şarap içeceğiz. Bu da önemli. Reçineli şarap içeceğiz. Reçine şarabın içerisinde normalde çok konulan bilinen bir şey değil ama burada Yunanistan'da fazlasıyla olan bir şeymiş. Hatta şöyle bir hikayesi olduğunu anlattı Julio bize. Reçineli şarap insanlara çok güzel gelmiş. Halbuki aslında tümüyle şans eseri şarabın içine düşmüş bir yapıştırma parçası olarak kullanılan bir reçine parçasının ona verdiği lezzet yüzünden böyle bir sisteme geçirmiş. Burada da bir standart oluşturmuş. Herkes öyle seviyormuş. Bakalım bunları deneyelim. Sonra esas yemek yiyeceğimiz yere gideceğiz. Bir de
Size Atina'daki ilk günlerimizde gittiğimiz muhteşem bir konserden bahsetmek istiyorum.
Atina'ya geldik. Ayağımızın tozuyla hemen bir konsere geldik ve konser kimin konseri? Tabii biliyorduk, önceden aldık. Zülfü Livaneli ile Maria Farandolo'nun konseri. Müthiş bir konser bizi bekliyor. Bakalım, çok heyecanlıyız. Çok yorulduk bugün bütün gün yol yaptıktan sonra gelmeye ama çok heyecanlıyız.
İnanılmaz keyifli bir konserdi. Bu konserin olacağını biliyorduk. Önceden biletlerimizi aldık. Zülfü Livaneli ile Maria Faranturi inanılmaz güzel bir konser verdiler. Harikulade bir konser salonunda, açık hava konser salonunda Odeon'da yapıldı.
Denizin dibinde yosunlara takılmış gibi.
Στα ξένα είναι το σπίτι ορφανό.
Muhteşem keyifliydi. Yunanistan ve Türkiye'nin arasındaki dostluk bağları pekiştirildi. Çok çok keyifliydi. İnşallah bu konserler daha da fazlasıyla olur. Hem burada hem orada.
Sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do. Please leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. You know I don't wanna fight ya, but there is something about ya that makes me wanna scream.
Burası meşhur, Atina'nın en meşhur meydanlarından biri Monastiraki Meydanı. Burası çok çok kalabalık, çok çok eğlenceli bir yerdi. Şu anda biraz daha sakin herhalde zaman yüzünden böyle. Buraya mutlaka gelmelisiniz. Burası İstiklal gibi, Taksim Meydanı gibi buranın en hareketli olduğu yer. Buranın arka tarafında Anafi diye bir bölge varmış. Anafi adasından gelenler yıllar yıllar önce burada bir mahalle kurmuşlar kendilerine ve aynı Yunan adası gibi evleri beyaza boyamışlar, çatıları değişik renklere boyamışlar, kapıları maviye boyamışlar ve burada kendi adalarının aynısını yapmışlar. Orası da görülmeye değer. Bir de Plaka bölgesi var. Tabii en turistik bölge. Oradan Akropol'e kadar yürüyüş yapabiliyorsunuz.
You better leave me alone. I miss you, but I'm sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do. Ooh, please leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. I sure will miss you when I am gone.
Bir koleksiyonerin restoranına geldik Monastiraki'de. Çok şeker bir yer, keyifli bir yer. Bir sürü seramik koleksiyon var. Onların hepsini çekeceğim size. Çok şeker bir restoran.
When I am gone, I'm gonna Yeah, I fell for you, sad but true. You're no good, still I'm loving you. But I made up my mind. I'm gonna pack my bags, I walk out the door. I won't be back, you'll see me no more, no, no. You better leave me alone. I miss you, but I'm sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do. But please leave me alone. I'm gonna miss.
Yemeğe oturduk. Yemeğe oturmadan önce Julia bize caciki yaptı. Caciki'nin en önemli mevzusunun aslında salatalığın suyunu sıkmak olduğunu ve içine biraz da olsa, çok az da olsa sirke katmak olduğunu anlattı. Bizdeki cacıkla karıştırmayın. Bu böyle çok daha yoğun bir şey. Bizdeki gibi kaşıkla yiyebileceğimiz bir şey değil. Bayağı bir meze kıvamında bir şey. Çok fazla da içinde sarımsak var. Çok lezzetli, keyifli. Her yemekle mutlaka onlar bunu kullanıyorlar. Bizim ağız tadımıza uygun olmayan etle falan da yiyorlar. Onların tarzı. Bize şöyle bir tabak geldi. Yunanistan'ın dört bir yanından değişik peynirler deneyeceğiz. Kaşar da var içinde. Enteresan peynirler var. Özellikle hellim peyniri de var ve feta var. Feta'nın değişik çeşitleri var. Turşu var. Bize uzo'yu da ikram etti. Şöyle uzomuz. Yine bugün de rakısız kalmadım. Uzo da olsa şey olur. Yamas diyoruz hep birlikte. Yamas.
You better leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be
Biraz önce balık pazarında bahsettiğim küçük kalamarlar, baby kalamarlar burada. Bunların lezzeti inanılmazdır dedim ve öğlen yemeğinde karşıma çıktı. Hadi yiyelim.
Is about. It gets me 'cause there ain't no doubt. There is something about you.
Yamas.
But I was nothing without you. You made me beg and you made me crawl. You played me.
Şimdi tatlımız geldi. Bunun adı Fransa'nın makaronunun Yunan tarifi olanı. İsmi Amigdalato. Bu da yanında %60 alkollü olan bir içkileri var. Adı Raki. Bizim rakı değil ama farklı. İtalyanların grappasına benziyor. Şimdi bunu şat olarak içip ondan da bir yudum yemek gerekiyormuş. Böyleymiş adet. Bakalım.
You better leave me alone.
Limonlu. Çok güzel.
Sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do. Please Leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. You know I don't wanna fight ya, but there is
Evet, harika bir yemek yedik. Artık turumuz da tamamlandı. Julia bize harika bir tur yaptırttı. Şimdi biz Seçil'le buraya sık sık geliyoruz. Özellikle adalara da çok fazla sıklıkla gidiyoruz. Neredeyse bir sürü adayı gördük belki. Geçen saydık 11-12 tane adaya gitmişiz. Genelde hep menüyü açtığımız zaman hep caciki, suvlaki, suvlaki dediğimizde şiş veya gyro var. İşte bizim dönerimizin karşılığı onlarda. Taramaki var falan ama çok fazla bir çeşit bulamıyoruz. Çok fazla bir değişiklik yapamıyoruz. Her gittiğimiz yerde aynı şeyleri yiyoruz. Biraz dedik ki değişik bir şeyler bulabilir miyiz? Biraz da Atina'yı tanıyalım. Hani buranın daha lokal yerlerini keşfedelim. Julia ile dolaşmak çok keyifliydi. Şunu net söyleyebilirim ki gerçekten Türkiye'deki yemek zenginliği burada yok. Ama burada ne var biliyor musunuz? Çok önemli bir kalite farkı var. Nereye giderseniz gidin kalite hep çok yüksekte. Yani Türkiye'de iyi bir yemek yemek için çok fazla kişiden bilgi almanız lazım. Yüksek hesaplar vermeye razı olmanız lazım. Önceden rezervasyon yapmanız lazım. Ama burada çoğu yerde belli bir standart korunuyor. Belli bir kalite korunuyor. Ne yerseniz yiyin belli bir lezzetin üstünde oluyor. Çok böyle turistik herkesin oturduğu yerlerde bile Türkiye'den çok daha üstün yemekler, yemek kalitesi bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi bizden bir sürü bir şey almışlar bizim kültürümüzden. Bizim ülkemizin oluşturduğu kültürden de Ermeni kültürü olsun, Yunan kültürü, Bulgar kültürü, Boşnak kültürü, Rus kültürü, bir sürü karışımı burada bulabiliyoruz. Bu da önemli bir şey aslına bakarsanız. Çünkü Yunanistan sadece Yunan kültüründen ibaret değil. Buradaki mutfaklar çok çeşitli olduğunu gösteriyor. Aynı bizim ülkemizdeki gibi. Ama yine de çok net söyleyebilirim ki Türkiye'deki çeşitlilik, Türkiye'deki farklı mutfaklar burada yok. Yine de çok keyifli bir gündü. Çok güzel yerlerini gördük. Özellikle Pisiri bölgesinin çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Biz bilmiyorduk. Turistik ama enteresan lokallerin de olduğu bir yer. Bugünlük videomuz bu kadar. Bugün tek başıma çektim. Meltem yanımda yoktu. O şu anda Sakız Adası'nda tatilde. Ona da iyi tatiller diliyorum. Biliyorsunuz biz genelde her hafta Bodrum'u anlatıyoruz. Bodrum'la ilgili videolar çekiyoruz. Ona devam edeceğiz. Ama burada çok fazla fırsat var. Burada Golden Visa için çok fazla beni arayan müşterim var. Siz de onlardan biriyseniz Golden Visa ile veya Yunanistan'da bir yatırımla, Atina'da bir yatırımla ilgileniyorsanız beni arayabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay.
Mayday, Mayday, is there anybody who can help me, help me? I don't think my heart is working lately, lately. I can hear it calling for you.